Yongatek Türkiye'de bir çip tasarım ofisi. Yani uzun zamandır 2014 yılından beri biz aslında bu sektörün içindeyiz. Aslında geçmişimiz daha eskiye dayanıyor, ST mikroelektroniğe dayanıyor ama 2014'ten beri kendi firmamız bünyesinde çip tasarımları yapıyoruz. Bir zaman önce aslında bir kırmık dediğimiz bir çipimizi zaten lansmanını yaptık, duyurusunu yaptık. Şimdi bunun aslında testlerini yapıyoruz. Bu Kırmık 1.0 dediğimiz bu çipimiz. Şimdi bu çipimizin içerisinde bir video işlemci aslında bu bir çip. İçerisinde bir RISC-V işlemci var. Yanında da yine bizim kendimizin tasarladığı bir H264 video kodek ürünü var. Bu kameradan aldığımız ham görüntüyü sıkıştırmayı ve açmaya yarayan bir çip. Şimdi bunun üzerine biz aslında bunu biraz daha geliştirmeye başladık. Tabii bunu artık çıkardık Kırmık 1.0'ı. Artık Kırmık 2.0'a odaklandık. Bu Kırmık 2.0 bunun çok daha gelişmiş bir versiyonu oluyor. Şimdi bu artık kent güvenliği, akıllı şehir uygulamalarında kullanılacak bir çip haline dönüşüyor. Özellikle de bu kullanılan EDS kameraları vesaire gibi kent güvenliğinde kullanılan trafik yoğunluğu, yaya tespiti vesaire gibi uygulamalar için gerçekleşecek bir akıllı video çipi. Özellikle ARM tabanlı bir mimarimiz var. İçerisinde birçok gelişmiş teknoloji var. Özellikle de yapay zeka tabanlı bir çip olması için çalışıyoruz. Burada yapay zeka destekli bu tür görüntü işleme algoritmalarını koşturulabileceği çok gelişmiş bir çip. Bu yurt dışında muadilleri olan bir çip tabii ki. Biz bunu yerleştiriyoruz. Ve bu yurt dışındaki muadilleriyle benzer performansı sergileyecek bir çip haline gelmesini hedefliyoruz. Bu çipler yaklaşık böyle 150 dolarlara satılan ciddi manada karmaşık ve çok değerli çipler. Bunları yerleştirmek en büyük hedefimiz, ilk hedeflerimizden bir tanesi bu. Bunun dışında daha ticarileşecek başka bir ürünümüz daha var. O biraz daha adet olarak daha yüksek sayılara ulaşmasını hedeflediğimiz bir ürün. Bir mikro denetleyici üzerine çalışıyoruz. Onun da inşallah bu yılın Ekim ayında üretim için gönderiyoruz. Yani gelecek yılın ortalarına doğru artık piyasaya sürülebilecek vaziyete gelmiş olacak bir çip. Bu bir mikrokontroller zaten elektronik sektöründe hem sivil hem savunma sektöründe çok fazla kullanılan bir komponent, alt bileşen. Bunu da yerleştiriyoruz. Türkiye'de ilk defa yapılan bir iş ve gerçekten ticarileşecek de bir ürün. Bunun hem yurt dışında müşterisi var. Şu an bilfiil hani imzalarını yaptığımız müşterimiz var. Hem yurt içinde bir müşterimiz var. Bunlar gerçekten yüksek rakamlarda üretilecek, yani 10 milyonlarca adet üretilecek çipler. Ve anlaşmalar da bu şekilde imzalandı ve bu şekilde bir üretim hedefimiz var. Bunun dışında tabii hani bunlarla sınırlı kalmıyoruz. Onun dışında bir FPGA çip projemiz de devam ediyor. Onu da bu yıl içerisinde üretime göndermeyi planlıyoruz. Bu FPGA çipi de daha karmaşık çiplerden bir tanesi. Özellikle savunma tarafında ve sivil tarafta da kullanılan sahada programlanabilir bir çip. Çok da kıymetli ve çok da kullanılan bir çip. Bunu da ilk defa Türkiye'de yerleştirmeyi hedefliyoruz. Türkiye'de ilk defa yapılacak bir çip.
İnşallah bunun da gelecek sene ortalarında ticarileşmesi hedefleniyor. Bunların yanında ürettirdiğimiz yine çiplerimiz var. Yine tasarımını biz yaptığımız iki adet çipimiz var. Bunları da yine bu serisi içinde çıkarttık. Bunlar da ticarileşme hedefi olan çipler. Bir tanesi compression, yani sıkıştırma yapan, kayıpsız sıkıştırma yapan bir çip. Bir tanesi de bir Ethernet interface'i, yani bizim zaten günlük kullandığımız Ethernet arayüzünün bir çipi. Artık yerleştirdik bu çipi de. Ürünlerde kullanılabilecek halde, kartlar üzerinde kullanılabilecek halde bir Ethernet çipi. Bu iki çipi biz ürettirdik ve bunların da testleri yapıldı. Artık seri üretimi hazır hale getirilmiş durumda. Bunları da hem yurt içi hem yurt dışı piyasaya sürme hedefimiz var.